Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Aziz dostlarım, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin getirdiği nura gözleri kamaşan, kalpleri kara, kulakları sağır, küfür ehlinin, şirk ve putperest ehlinin bu nura karşı gözleri karardığından adeta kendilerine takdim edilen, tebliğ edilen cennet saadetine, cennet saadetine karşı çıkan, ehli imanı düşman sayan, bu cennetten gelen ilahi nur elini, Peygamberimizin elini kırmak isteyen müşriklerin zulmünden dolayı ilahi yönlendirme takdirle Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kalan müminlerin Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın bu göçü ve hicreti esnasında yaşanan birçok mucizelerden bir ikisini bu videomda sizlere anlatma gayreti içinde olacağım. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Mekke'den Medine'ye göç ederken, hicret ederken peşinde sanki bir müşrik ordusu vardı. Kovalıyorlar, öldürecekler akılları sıra Peygamberimizi öldürerek bu nur elini kırıp dünyayı bu nurdan, nurdan kurtulma olur mu? Kendi şirk ve kötü karanlık dünyalarının hükmünü sürdürmek için bu nur elini kırmak istediklerinde Peygamberimizin peşine takıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla birlikte Sebir, e, Sebir Dağı'na çıktı. Sebir Dağı'na çıktı. Sebir Dağı inlemeye başladı. Ya Resulallah, benden ininiz. Korkarım ki benim üzerimde müşrikler seni vururlar da Allah bana tazip eder, bana azap eder diye korkuyorum. Beni bırakın, benden gidin ya Resulallah diye dağ konuşmaya başladı. Bunun üzerine Cebeli Hira, Cehir Dağı, Hira Dağı, Hira mağarasının olduğu Hira Cebeli Hira, Hira Dağı Peygamberimizi çağırdı. Ya Resulallah, ileyye, bana gel ya Resulallah, bana gel. Dağ konuşur mu? Taş konuşur mu? Konuşur. Galu entekanallahu lezi enteka külli şey. Her şeyi konuşturan Allah ölüyü de konuşturur, diriyi de konuşturur, kurdu da konuşturur, taşı da konuşturur, efendim kuşu da konuşturur, dağı da konuşturur. Dağ konuşuyor. İleyye, ya Resulallah, ileyye, bana gel ya Resulallah diyor Cebeli Hira, Hira Dağı. Peygamberimiz sahabe efendilerimizle birlikte Cebeli Hira'ya geldiler. Üzerine çıktılar. Cebeli Hira'nın, Hira Dağı'nın üzerinde efendim orada saklandılar. Oradan o yollarına devam eylediler. İşte böylece ehli kalp, iman ehlinin Sebir Dağı'na çıktıklarında korkularının, korktuklarını ve diğer Hira Dağı'na geldiklerinde ise emniyet içinde kalplerinin huzur bulduğunu anlatırlar ve değerli dostlarım, bu güzel imkanların yaşandığını bilenler, görenler ve anlatanların bu duygularına göre bunların hikmeti de demek ki Peygamberimizi, Peygamberimizin Sebir Dağı'nda efendim te, e, tereddütle, e, huzursuzlukla bulunması, Sebir Dağı'nın ise Peygamberimizi, Peygamberimize bir şey geleceğinden korkusundan o dağda bulunan insanların o tepeye çıktıkları zaman huzursuz olduklarını, derhal Hira Dağı'na geçtiklerini hepsini duymakta ve bilmekteyiz değerli dostlarım. Demek ki o koca dağlar, o koca dağlar birer müstakil abdir. Hepsi kendi başına özel, müstakil, hür bir kuldur. Allah'ın kullarıdır. Allah'ın kullarıdır. Müsebbihtirler. Allah'ı tesbih ederler. Dini hakkı tesbih ederler. Peygamberimizi, Peygamberimizle konuşurlar. Ve vazifedardırlar. Vazifeleri vardır. Dağların, tepelerin nasıl vazifeleri olduğunu elbette ki başka zamanlarda okuyup anlayacağız ve bileceğiz. Dağların içinde gizli madenlerin ve nelerin olduğunu, nasıl insanlığa ormanların, dağların efendim nasıl hizmet ettiğini, insanlığın yaşamına nasıl faydalar sağladığını, gizli ve açık hazineleriyle insanları desteklediklerini herkes bugün ilim ehlinin anlattığı gibi öğreniyor, duyuyor ve istifade ediyoruz değerli dostlarım. Evet, demek ki bütün dağlar, hepsi her şey. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muhammed Mustafa'yı tanıyor, biliyor ve seviyorlar, severler. İşte bakın, bu hicret esnasında bu şekildeki mucizelerin gerçekleşmesi o karamsarlık içinde olan müminlerin kalplerine nasıl bir metanet, güç, kuvvet ve efendim huzur, sekine indirdiğini Rabbimizin ilahi rahmetiyle onları nasıl teselli ettiklerini de böylece teselli ettiğini de böylece anlamış oluyoruz değerli dostlarım. Evet, demek ki hiçbir şey tesadüf değil. O dağların konuşması, Peygamberimizi tanıması, sevmesi, Peygamberimizin o müthiş ilahi nizam davasındaki hizmetine, gayretine nasıl destek verdiklerini ve teselli verdiklerini, nasıl mutlu olduklarını gösteren bile, birer, birer belirti değil midir bunlar? Evet, bundan sonra değerli dostlarım şöyle diyelim.
Davud Aleyhisselam dağlarla konuşurdu biliyorsunuz. Dağlar, dağlar tesbih eder. Onun konuşmasıyla sözü aksederek geri gelirdi. Böylece zamanımızda nice ilmi gelişmeler, buluşlar bu peygamberlerin bu mucizelerinden, her peygamberlerin mucizelerinden ilim geliştikçe, arttıkça, teknik ilerledikçe, fen ve felsefe geliştikçe, akıllar efendim nurlandıkça nice nice hikmetler, ilahi gücün, Rabbimizin bizler insanlığa ihsan ettiği nice nice nimetlerin ortaya çıkmasına vesile olmadı mı? Bunları yaşıyoruz, görüyoruz ve o nimetlerden de istifade ediyoruz değerli dostlarım. Yine Rabbül Alemin ayeti kerimesinde لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer biz Kur'an'ı bir dağa indirmiş olsaydık, dağın Allah korkusuyla parça parça olduğunu, dağılıp yerlere serildiğini görecektiniz. Demek ki dağlardan, ovalardan, demirlerden, granitlerden daha güçlü olan Allah'ın kelamının insanlığa ne kadar faydalar sağladığını, insanlık için ne umutlar verdiğini, insanlık için nasıl kıymetli manevi bir hazine olduğunu ve ilahi kelimatullah'ın karşısında hiçbir gücün da barınamayacağını, dayanamayacağını bu şekilde anlamış oluyoruz değerli dostlarım. Yine buna bağlı olarak değerli dostlarım, bir gün Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ebu Bekir'le birlikte Uhud Dağı'na çıkmışlardı. Dağlarla ilgili olduğundan bu konuyu da burada zikretmeyi faydalı görüyorum. Değerli dostlarım, Uhud Dağı'nın üzerinde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, yani dört halifenin ilk ikisi, üçü orada ne yapıyorlardı? Birlikte Peygamberimiz Uhud Dağı'nın üzerinde yürüyorlardı. Veyahut o, o e, zikrediyorlardı. Bir görevleri vardı oradan geçerken Uhud Dağı titremeye ve zelzele olmaya başladı. Sarsılmaya başladı. Yüce Peygamberimiz Uhud'a şöyle seslendi. Usbut ya Uhud fe innema aleyke ente nebiyyun ve sıddıkun ve şehidani. Sakin ol, sükut et ey Uhud Dağı. Çünkü senin üzerinde bir nebi, bir peygamber, Ve iki tane şehit var diyerek, yani kendisi bir nebi, Sıddık olan Hazreti Ebubekir Efendimiz iki tane şehit Hazreti Ömer'le Hazreti Osman Efendimizin halifelik dönemlerinde şehit edileceklerini de bu şekilde manevi olarak, efendim gaybi olarak bizlere haber veriyor. Usbut, usbut, Uhud sakin ol ya Uhud. Uhud Dağı da aynen Sebir Dağı'nın dediği gibi, ya Resulallah benim üzerimde sana bir şey olur diye korkumdan titriyorum. Sallanmamın, zelzelemin, sarsılmamın hikmeti, gereği, nedeni budur diyerek Peygamberimize karşılık verir sevgili dostlarım. Evet, Yüce Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicret ederken ve sahabe efendilerimizin, bilhassa Hazreti Ali Efendimizin o müşrik ordusunun içerisinde tek başına bir yatakta yatarak kendisini peygamber bilerek öldüreceklerini bile bile hangi cesaretle, hangi güçle, Allah'ın ilahi kudretiyle nasıl o yatakta yattığını, nasıl cesaretle dayandığını ve yine peygamberimizin müşrik ordusunun içinden geçerken avucuna aldığı bir kum, efendim kumu insanların gözüne atması ve insanların peygamberimizi görememesi gibi birçok mucizeler hep bu hicret esnasında Yüce Allah'ımız tarafından peygamberimizi korumak ve ümmetine, sahabe efendilerimize sekinet, sükut ve ümit vermek için Allah'ın Müslümanlara ilahi bir hediyeli hediyeleri olarak bilinmeli, tanınmalı, öyle sevilmelidir. Ne mutlu Allah yolunda Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı takip edenlere. Vesselamu ala men itteba'al huda. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.